Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün karşınızda tabii ki de dans etme simülatörüyle bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi çok tatlı danslar ediyorum. Çok eğleniyorum açıkçası. Çok keyifli geliyor. Bu tarz bir simülatörü uzun zamandır bekliyordum açıkçası. Hiç karşıma da çıkmamıştı. Aslında bayağıdır oynanıyor. Ancak ben ilk defa oynuyorum ve çok eğlenceli gözüküyor. Tabii bildiğiniz gibi simülasyonlarda farklı farklı şeyler var. İşte pet alıyorsunuz, artıyor vesaire. Bu daha bir farklı. Şöyle yapalım, biz otomatik trenimize başlayalım. O otomatik tren yapsın, ben size olayı anlatayım. Evet arkadaşlar, sizlerden destek olarak sadece bir video beğenisi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Şimdi etraftaki şeylere bakalım. Bir OP evcil hayvan için ne gerekiyor? Tıklama gerekiyor ama şurada hemen 3x döndürmemiz var. Hemen alalım bakalım. Güzel bir şeyler çıkar belki arkadaşlar. Hem o sırada dans etsin, birazcık kazansın. %20 win güzel kazandım, artı 1. Çok güzel. Güzel bir şey. Pet çıksa çok güzel olur buradan. Bakayım pet var mı? Pet yok sanırım. %30 premium spin diyor. Yani bir tane daha spin hakkım var arkadaşlar. Aa, premium spin mi? Çok iyi. Premium spin verdi. Çok güzel. İnşallah güzel bir şey çıkar. Lütfen güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Yine premium spin verdi. Allah Allah, olsun. Buradan pet çıkarsam mükemmel olur. Başlar başlamaz böyle çok kaliteli bir pet. Ah be, olsun. Sıkıntı yok. Bir tane de şurada çevirelim arkadaşlar. Şu an bayağı bir dans topum var, yani disco topum var. %10 rebirth. %10 rebirth'ün olayını bilmiyorum ama rebirth hakkımın geldiğini biliyorum. Ne oldu şimdi? Ha, rebirth mi yaptım ben? Tamam, güzel. Bir tane şunu takalım arkadaşlar. Şimdi burada rebirth olayı ne? Nasıl doluyor rebirth? Alacağımız şeylerle, kupalarla tabii ki de arkadaşlar. Bakalım burada sağda solda grup için var mı? Aa, yükseltme mi var burada? Bunlar ne? Oha, çok iyi. 5x takayım bir saniye. Hızlı hızlı böyle daha iyi, daha seri kasabiliriz. İkinci hediye. Aa, iki tane hediyemiz hazır. Tamam, mükemmel. Gidelim pet alalım. Petlerin şu an fiyatları ne acaba? Bakayım. Bu ne kadar? Bilmiyorum ki. 149 Robux bu. 5 bu. Bu kaç? Bu 40. O zaman 5'likten 3 tane açalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Sıra dışı severim. Bir tane daha. Bir tane daha açalım. Genelde of, epik çıktı. Çok güzel. %15. Şu tavşan da çıksa %5'lik. Yine epik çıktı. Yine mükemmel. Hemen petlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de takmış. 4 tane pet takma hakkımız mı var? Çok iyi. Ben hemen gideyim. Bir tane daha takayım o zaman. Açayım o zaman arkadaşlar. Bunda da bir böyle efsanevi çıksa mükemmel olur. Ama olsun, sıra dışı çıktı. Sıkıntı yok. Şu an levelimiz çok güzel. Şimdi otomatik savaş diyelim. Bakalım ne var burada? Mia var. Bir dakika. Burada mı? Nerede bunlar? Peki bunlar için benim ne kadar ihtiyacım var? 200 mü? Sıkıntı yok. 200'e ihtiyacım yok. Bunlar ne? Bu kaç? 2700. Tamam, 2700 ile savaşabilirim gibi arkadaşlar. Ha, önce Mia'yı mı geçmem lazım? Geçeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çatır çatır yapıyor çünkü benim gücüm çok fazla şu an zaten. Kaç veriyor Mia bana peki? Oba, yendim Mia'yı. Aferin, akıllı ol böyle Mia. Şimdi bir dakika, sırada şu arkadaş da var. Ayı mı? Ayı ne ya?
Hemen şunu almam lazım. Hemen şunu geçmem lazım. Tamam. Sıra bunda. Şimdi bakalım bu kaç verecek. Bu kaç veriyor? Bu güzel verirse çok güzel olur. <laughs> Ne güzel lan bu. Aa, bunları tıklayınca kazanıyor muyum? Bir dakika bunları. Ha. Kazandım lan. Çok iyi. Tamam. Otomatik savaşa girmemişim ben. 38K mı bu? Yuh, 38K çokmuş. Tamam, bir tane spin hakkımız var arkadaşlar. Hemen spinde güzel bir şey çıksın ne olur. Premium spin hakkı çıksın ne olur. Yes. Hadi şuradan bir pet çıksa. Bir pet çıksa arkadaşlar muazzam olur. Çok mükemmel olur. Hızlı hızlı gelişiriz. Ama %20 win çıktı. Olsun, sıkıntı yok. Oha, 68 mi? 68 kupa verdi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu ne şimdi? Aa, beğenip gruba katılsam 100x'lik mi veriyor? Çok iyi. Ben hemen 2 dakika geliyorum arkadaşlar. Hızlıca çıkıyorum. Bunların oyunlarını beğeniyorum ve şeylerine, gruplarına katılacağım ki hemen o 100x'liği alayım. Şimdi neymiş bunun ismi? Grupları hemen şuraya giriyoruz. Gruplarına tıklamamız lazım arkadaşlar hızlıca. Hemen nerede? Evet, gruba da katıldık. Katıldı mı? Biraz yavaş galiba, bir saniye. Çok mu bastım? Tamam. Bir saniye, şuradakini bulmacaya geçelim hemen. Sandalyeyi bu tarafa doğru çevirelim arkadaşlar. Tamam. Bir tane sor. Tamam, çok güzel. Gruba katıldı mı? Katıldı. Evet, katıldı. Şu an gruba katıldı arkadaşlar. Ben oyuna geri giriyorum. Yani 100x'lik peti alıyorum. Biraz hile gibi olabilir ama aslında hile değil. Çünkü neden? Çünkü hepinize veriyorlar zaten bunu. Yani sizler de girip sadece oyunlarını beğenip gruplarına katılarak 100x peti alabilirsiniz. Çok eğlenceli gözüküyor bence. Tamam. Şuna hemen gidelim. Hemen alalım. Ben katıldım. Lütfen verir misin bana? Lütfen, istiyorum çünkü. Verdin mi? Aa, aldın mı? Aha, vallahi 100x'i verdi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, ben şu an var ya kimse önümde duramaz benim. Yemin ediyorum kimse önümde duramaz. Şunu alayım. Bu izler ne işe yarıyor? Yeterli galibiyetim yok. Ha, rebirth yaptım. Doğru arkadaşlar. Evet. Bunlar ne? Konser alanındayım şu an tabii ben. Otomatik tren diyeyim mesela şurada. Bak burada çok daha seri kasıyorum. Evet. Of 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 of. Çok hızlı kasıyorum. Çok hızlı kasıyorum. Mükemmel. Şimdi 4 yok, bir dakika, buradaki ne? Şimdi otomatik hepsi. Oh, en büyüğüne geldim şu an. Mükemmel. Peki burada en yüksek kaç istiyor mesela savaştaki? Aa, bir dakika, şey takacaktım. Nerede? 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 Bir dakika. Butonu takacaktım. Butonu unuttum. Takamadım. Bir saniye. Bunlar ne? Tamam, sıkıntı yok. İzlere bakalım. Burada izler değil. Şuraya gideyim bir saniye. Burada şeyler var arkadaşlar. Butonlar var. En iyisini takmam lazım. 10x. Taktım şu an. Of, çok iyiyim. Bir dakika. Şu an o zaman ben bunları yenebilirim. Ama önce Ari'yi yenmem lazım arkadaşlar. Şu an bayağı iyiyim bu arada. 38.000 mi? Ya 38.000 ile ben hepsini ezdim geçtim şu an. <laughs> Tamam, mükemmel. Şimdi çok güzel. Tamam, sırada Sara var. Sara'yı yenelim bakalım. 150k mı? Ya 150k ne? 320k almışım ben arkadaşlar. <laughs> Sara halay çekiyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yendik yine. Yine yendik. Yine yendik. Mükemmelim. 6 mı veriyorsun Sara? Ya 6 ne? Bu ne?
Oha, bunlar ne? Bunları takabiliyoruz mu? Oha, çok iyiymiş. Bir de buradan mı win kazanıyoruz? Çok iyi. Peki yeni yere geçmek için benim... Aha bir dakika, ne aldım ben? Buradan bunu aldım. Yeni yere geçmek için neye ihtiyacım var? 170 tane zafer mi? Tamam. Gidelim kazanalım arkadaşlar. 170 tane zaferde ne var? Yaparız gayet de. Zaten hızlı hızlı otomatik olarak kasıyor yanlış görmediysem. Şu an ne var? Ne kadar kazandırıyor bu? 6 mı kazandırıyor? Yo, 17 kazandırıyor. Güzel. 170 bin yaparız. Hemen yaparız hem de. Ya çok eğlenceliymiş. Ben çok sevdim bu oyunu ya. Arkadaşlar videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika, ekrandaki şeylere de hızlı hızlı tıklarsam ne oluyor? Şimdi hemen bakalım ona. Ekrandaki şeyler de destek oluyor herhalde bir yandan. Hop tıklayalım. Ne verdi? Sıkıntı yok. Bir şey vermiyor şu anlık ama 17-17 kazanıyoruz. Gayet de iyi bence. Şimdi bir parça satın alabilirsin derken anlamadım ama sıkıntı yok. Diğer yere geçersem hop şuna tıklayayım. Ne oldu? 3x oldu. Aha, kazancım 3x mi oldu? Yo, ne oldu? <laughs> Hiç bilmiyorum. 3x yazdı çünkü. Şu an 339k var. Bir tane basayım şuna. Ne oldu peki şu an? Bilmiyorum, olsun. Sıkıntı yok. Kaç gerekiyordu? 170 bin gerekiyordu. Pardon, 170 tane gerekiyordu. 170 bin değil arkadaşlar. Yanlış olmasın. Şimdi hemen geçelim. Şimdi <laughs> olay çekiyor birisi orada ya. Çok saçma. Çok saçma oyun oynuyor. Tamam. Kaç tane kaldı? Çok az kaldı galiba arkadaşlar. Bakayım bir. Hemen bakalım. Tamam, evet. 3 tane daha falan savaş yaparsak 170 oluyor. Diğer tarafa rahatlıkla geçebiliyoruz. Diğer savaş alanında mükemmel dans edeceğiz. Bu arada yakın zamanda karakterimin bütün tarzını falan değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Böyle kıyafetini, saçını, işte ayakkabısını, her şeyini değiştireceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. O sırada zaten size de haber vereceğim. Sizler için de güzel bir shorts paylaşacağım. Orada yorumlarınızı bekliyorum tabii ki de sizlerin de. Şimdi bu son savaş oldu arkadaşlar. Son savaş olduğu için hop şuraya çarpıya basalım. 170'i yaptık zaten. Diğer yere geçelim. Seyahatimize geçelim. Hop. Buz arenaya geçtik arkadaşlar. Mükemmel. Ne oldu? Oba. Konser rozeti mi? Çok güzel. Çok güzel. Çok sevdim. Bu rozet ne işime yarıyor bilmiyorum ama otomatik tren yapayım. O sırada kassın bu. Şu an bizim çok kupaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Sezon ne? 400 kez ne veriyor peki? 400 kez eğit derken ne demek o? Anlamadım. İlginç. Bakarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunlar ne? Bunlar 600 zaferde açılıyor. Evet, birazcık kassın böyle bakalım. Biz hediyemizi alalım o sırada. Hızlıcana. 50x'imiz var. Tamam, aldık. Çok güzel. Çok güzel. Burada danslarımız var. Dansları satın almaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi 600'ü geçtiğimize göre diğer trene geçebiliriz. Şimdi burada çok hızlı kazanıyoruz bu arada. Bayağı hızlı ilerliyor. Şunu hemen takalım arkadaşlar. Şimdi bizim pet'e de ihtiyacımız var. O yüzden ne yapacağız? Hemen otomatik bir savaş yapacağız. Ahri'yi yeneceğiz. 1.25 milyon. Tamam, biz bunu geçeriz. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Düzgün bir şey versin yeter ki. Yeter ki düzgün bir şey versin. Kaç tane verdi peki bize kupa?
44 tane kupa verdi. Buradaki yükseltmelere bakalım arkadaşlar. Ne var burada? Zaten bunu takıyoruz şu an. Tamam, otomatik. Bir dakika, buradaki ne? Ha, 3.5. Bunu hemen takalım. Tamam, güzel. Bir tane hediyemiz daha hazır. Tamam, güzel. Bir tane pet alalım arkadaşlar. Petler kaç? 80. Aha, bunu hemen açıyoruz arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Mükemmel. Aha, sıra dışı geldi. Güzel bir şey çıkmıştır diye düşünüyorum. Kaç x? 10x. Mükemmel. Bir tane de burada spinimiz var arkadaşlar. Spinimizi yapalım. Bir tane premium spin var bana. Gerisi çok kolay kardeşim. Gerisi çok tatlı. Evet, premium spin verdi. Atıyoruz. Çok güzel bir pet istiyorum senden. Başka hiçbir şey değil. Sadece şu peti istiyorum. Şu tavşanı. Ya versen çok güzel olurdu aslında. Aa, bir tane daha mı var? Vallahi bir tane daha varmış. Çok iyi. Hadi pet, hadi pet ne olur. Ya çok saçma yerde duruyorsun. 150 tane kazanma verdi. Peki bu şey kaça açılıyor? 420'ye yok. Aa, bak sıkıntı. Şunu açalım. Bir tane daha açalım şundan arkadaşlar. O bu ne lan? Maymun 2 tane mi çıktı? Kaç tane çıktı? Oha, bug'a girdi <laughs> galiba. 2 tane çıktı yanlışlıkla. İyi çok. Abi bir dakika, 2 tane açmış. Yanlışlıkla 2 tane açmışım. Çok kötü olsun, sıkıntı yok. Sıra Evelyn'de. Evelyn'i yenebilecek miyim ben ya? Benim gücüm çok fazla yok o kadar ama. Yenerim galiba. Zor olur ama yenerim. Şunlara tıklayayım bir yandan. Bu sefer yenebilirim galiba. Evet, zar zor olsa da yeneceğim muhtemelen. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an bastık bir kere zaten. Hop, yendim. Tamam, çok iyi. Tamam. Hemen şuradan gidelim birazcık dans edelim. Tren yapalım arkadaşlar. VIP gerek. Diğeri için 2.8 milyon. 2.8 milyon bir şey değil ya. Gerçekten hiçbir şey değil bu arkadaşlar yani. Tamam. Bu ne? 4x'lik varmış burada. 4x'liği de taktık. Çok güzel. Sırada bu var. 2.8 milyon. 7 milyona geçmek çok zor değil. Şunu hemen takayım arkadaşlar. Burada ne var? Günlükler var burada. Hepsini at. Yok, hepsini atlaya bastım yanlışlıkla, sanki param varmış gibi. Burada ne verecek bize? Aha, sürpriz bir tane yumurta verecek. Hadi lütfen. Bir dakika sonra sürpriz yumurtamız var arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Şimdi 7.6 milyonu yaptık. 7.6 milyonu geçtikten sonra diğer şeyleri, savaşları zaten hemen yapabiliriz gibi geliyor bana. Arkadaki ya tepemdeki benim petlerim çok güzelmiş bu arada. Tamam. 7.6 milyon oldu. Evet, hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Şunu daha seri katacak. Ama o sırada biz 3.'ye geçelim. Kaysa ne kadar istiyor? Aha, yeneceğiz. Yemin ediyorum yeneceğiz bunu. Çok güzel. Bunu çok güzel, çok rahat yeneriz arkadaşlar. Aşırı rahat yeneriz hem de. Hemen halledelim. Hop, bitti. Çok güzel. Şimdi ben buradaki diğer arkadaşı da merak ediyorum. Aa, bir dakika, girdi yine ya. Yine girdi. Bir saniye. <laughs> Yanlışlıkla savaşa girdim. İptal etmeyi unutmuşum. Otomatik savaş o konuda birazcık hızlı yapıyor arkadaşlar. Hop, yendi. Tamam, çok güzel. Şimdi ne kazandım? Ne kadar o iyi veriyormuş ha bunlar. Güzelmiş. Rebirth yapayım biraz değil mi arkadaşlar? Rebirth'ı unutuyoruz. Rebirth önemli. Hemen şurada biraz tren yapsın. Bunlar ne? Ha, yine zafer mi var? Okey, doğru, 4.5 katı. Hemen basalım şunu arkadaşlar. Hızlı hızlı kasar zaten o zamana kadar. Şimdi bize ne kadar lazım? Diğer taraf için 600k. Tamam, 600k oluruz zaten. Sıkıntı yok. Hemen 600k olduk mu? Olduk galiba. Tamam, oldum. Hemen şuna geçelim arkadaşlar. Aha, hediyemiz hazır. Güzel bir pet var. Ne olur. Hadi.
Kaç x bu? Lütfen güzel bir x olsun. Böyle çok fazla olsun. 490x çok iyi. Çok iyi, çok sevdim. Yemin ederim çok iyi. Şu an patır patır <laughs> direkt sonuncuya geldim zaten. 7.6 milyonluğa geldim arkadaşlar. Direkt yani hiç uğraşmadan. Çok güzel. Tamam, o zaman ne yapıyoruz? Ha, 15x geldi. Tamam, o zaman ne yapıyoruz? Şu Akali kaç istiyor? 20 milyon. Ha, bu biraz zor. Olsun. Elimizle birazcık yorulacak ama halledeceğiz. Hızlı hızlı şunlara basalım. Hemen hızlı hızlı. Ben bence yenerim bunu ya. Vallahi yendim. Yemin ediyorum yendim arkadaşlar. Ne oldu peki? Kaç verdi? İyi verdi ha. 5x hemen şunu takayım. Şu rebirth yapmak istiyorum ben şu an tekrardan burada. Yine rebirth yapalım. Hemen yine rebirth yapalım. Çok güzel. Otomatik tren hızlı hızlı geçelim. Artık zaten çok kolay arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çatır çatır atlıyoruz. <laughs> Hızlı hızlı. VIP'ye mi girdim lan yanlışlıkla ben? Vallahi VIP'ye tıkladım yanlışlıkla. Baksana diğerine direkt geçiyorum ya. Şaka gibi çok hızlı geçiyor. <laughs> Çok eğlenceli. Şu an çok seri bir şekilde X verdiği için bana bayağı fazla. Ondan dolayı çok rahat yeniyorum. Şimdi birazcık şey yapacağım. AFK bırakacağım. Kupa kassın. Diğer seyahat edeceğim yer 3900 zafer istiyor. Tamam, sıkıntı yok. 20 milyonu geçeyim arkadaşlar. Zaten ben diğer yere birazcık serbest bırakacağım. 3. haritaya kadar gitsin o. Hemen basalım. Hop. Akali ile biraz savaşsın bakalım. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu dansımız. Çünkü 3900 kupayı neredeyse biriktirdik hatta. Hop biriktirdik. Bu da sonuncusuydu. Yeni bir haritaya geçebiliriz. Evet, kaykay haritası. Çabucak geçelim arkadaşlar. Şu an zaten oba güm. Bir tane daha yere geçtik demektir bu. Buz rozetini aldık arkadaşlar. Çok güzel bir harita bu. Hemen hızlıca bir şekilde şuradan alacağımızı alalım. Ama burada bir tane daha pet verecek bize 3 dakika sonra. Acaba kaç x, çok merak ediyorum. Bu arada bayağı bir kupam oldu. Bu ne? Bakayım hemen, bir tane çevirme hakkımız var. Bir tane premium spin ver bana. Premium spin ver, kafam rahat olsun kardeş. Lütfen. Ha, dans mı verdin? Sıkıntı yok. %20 daha iyi. %20 daha iyi. Hiç problem değil. Rebirth yapayım ben o sırada. Zaten bayağı bir şeyimiz var. Rebirth'ümüzü yapalım arkadaşlar. Bu ne? 250. Tamam, sıkıntı yok. Zaten ben burada rahat rahat hızlı hızlı geçiyorum. Görüyorsunuz. Diğeri için 100 milyon gerekiyor. Yaparız. Sıkıntı yok. Bizim işimiz biliyorsunuz arkadaşlar yani. Bu işler yani bizim işimiz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne? Yeni zaferler gerekiyor değil mi bize yeni şey için? Tamam, sıkıntı yok. 100 milyon. Peki buradaki ilk kaç istiyor? İlki 220 milyon istiyor. Yuh, çokmuş lan. Neyse, sıkıntı yok. Buradaki kaç istiyor? İşte bunların hepsini tek tek şey yapmamız gerekiyor. Yapmamız gerekiyor. Ama 3100x için de yani uğraşamam ben bunların hepsini tek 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 yapma. 300 kez tıkla diyor. Bu tıklama işi zaten çok kolay biliyorsunuz. Hemen tıklıyorum, geçiyorum ama burada bir dakika, ne diyor?
Bir saniye. Ha, bunları kaç tane mi alabileceğimizi söylüyor bu. Anladım anladım, tamam. Ben de dedim herhalde görevine göre alıyoruz. Yani bilemedim. Sıkıntı yok. Rahat rahat yapıyoruz zaten arkadaşlar. 109 milyonluğa geçelim hemen. Rahat rahat 1600. Üf üf üf. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi biraz rebirth yapacağım. Rebirth için çalışacağım arkadaşlar. Zaten çok eğlenceli şu an. Ben çok keyif alıyorum ya. Çok eğlenceli geliyor biliyor musunuz? <laughs> Tamam, şuradaki ne? Yeni harita. Daha yeni harita gelmedi sanırım değil mi? Sadece aa, varmış lan. Yuh, çok varmış harita. Güzel güzel, sevdim. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben çok eğlendim ya. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Ben biraz daha oynamaya devam edeceğim. Belki sonrasında biraz daha videosunu çekerim. Sizleri çok seviyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyorsunuz. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.